Merhaba dostlarım. Bilin bakalım alışveriş merkezinde 10 dakika içinde ne başlayacak? Mega Engel Parkuru oyun yarışması. Ve birincilik ödülü Flash 238 oyun konsolu. Evet ve açık farkla ben kazanacağım. Ha?
Engelleri aşma kursu.
Aa, şu otobüs nerede kaldı? İnanamıyorum. Bir kaplumbağa bile daha hızlı olmalı. Nihayet. Ha? Peki nasıl içeri gireceğim?
Üzgünüm ama rampa çalışmıyor.
Olamaz. Ne yapacağım? Ama Will'in cesaretini kırmak için bundan fazlası gerekir. İşte gidiyorum. Yol çalışması mı? Bir bu eksikti. Hadi Will, başarabilirsin. Evet. Hadi. Daha hızlı, daha hızlı. Zaman tükeniyor. Bozuk mu? Ha, bu olamaz. Ama pes etmeye hiç niyetim yok. Çabalayacağım. Beyefendi, tekerlekli sandalyemi alt kata taşır mısınız?
Elbette taşırım.
Kronometre başlasın. Birkaç saniye sonra görüşürüz. <laughs> Tada! Başardım. Flash 238 oyun konsolu. Yeni şampiyona merhaba deyin. Her gün pratik yapıyorum. Ama yine de engelli yarışlarının sadece video oyunlarında olmasını yeğlerdim. Sizce de haklı değil miyim yani?